Bu havz ya da Havz-ı Kevser'le ilgili olarak Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'dan nakledilen rivayetlerin pek çoğunda şöyle bir e, şey dikkatimizi çekiyor. Bu havzın başına tabi ümmeti Muhammed sadece gelecek. Ümmeti Muhammed'e mahsus bir ikram bu havz. O dehşetli susuzluğu, harareti gidermek için sadece ümmete mahsus bir ikram. Ümmeti Muhammed adına o toplulukta kim varsa, ne kadar insan varsa hepsi havzın başına gelecek ama melekler bir kısmına mani olacaklar. O havuzdan içmelerine, e, hararetlerini gidermelerine bir kısım insanların melekler mani olacaklar. Ben ashabım diyeceğim, bunlar benim ashabım, bunlara niye mani oluyorsunuz? O zaman melekler diyecekler ki sen bunların senden sonra neler ortaya çıkardığını bilmiyorsun. Yahut başka bir rivayette sen bunların senden sonra irtidat ettiğini, gerisin geri döndüğünü bilmiyorsun diyecekler. Bu rivayetlerden hareketle günümüzde Şia bu fırsatı da bir hemen eline geçiriyor, istifade edeceği, daha doğrusu istismar edeceği bir e, fırsat eline geçirmiş olmanın hazzıyla işte diyor bakın sizin kitaplarınızda bile sahabenin irtidat ettiğine, mürtet olduğuna sahih hadisler delil. Siz bize diyorsunuz sahabe uduldür, şöyledir, böyledir ama bak rivayet diyor ki Efendimiz'den sonra sahabe irtidat etmiş, dinden çıkmış. Efendimiz onlara bunlar benim ashabım diyecek. <clears throat> Ama melekler diyecek sen bunların senden sonra neler yaptığını bilmiyorsun. Bunlar irtidat ettiler. Tabi bu e, konuyla ilgili rivayetleri bir bütün olarak bu kadar rivayeti göz önüne getirdiğimiz zaman ortaya şöyle bir şey çıkıyor. Bu rivayetlerden bir kısmında bir tasgir sigası kullanıyor Efendimiz. Useyhabi diye, yani bunlar benim sahabiciklerim, ashabçıklarım gibi. Ee, ulema bu ifadeden hareketle diyor ki e, bunlar sahabe yanında sahabeye nispetle azınlık bir grup olarak e, kalacak olmalılar ki böyle bir ifade kullanılmış haklarında. Başka rivayetlerde bunu destekleyen hususlar var mıdır? Sadece buradan hareketle bunların nüfusu azdır, çoktur demek çok doğru olur mu? Kanaat acizeme göre çok doğru olmaz.
Bir kısım rivayetlerde böyle bir ifadenin nakledilmiş olması çeşitli şekillerde izah edilebilir. Çeşitli gerekçeler gösterilebilir buna ama biz şunu biliyoruz ki Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın irtihalinden sonra Arap Yarımadası'nda Müslüman olmuş Arap kabilelerinin büyük çoğunluğu irtidat ettiler. Dolayısıyla bunlar sahabeye kıyasla az bir miktar değil. Epeyce külliyetli bir miktar. Ee, Mekke, Medine ve birkaç şehir dışında, Taif gibi Mekke, Medine dışında birkaç şehir dışında hemen neredeyse bütün Arap Yarımadası irtidat etmiştir. Dolayısıyla burada şunu söylememiz lazım. Ee, bu rivayetlerde kastedilen kimseler irtidat etmiş, mürtet olmuş Araplardır. Bunlar sahabi sayılır mı? Bunlar sahabi sayılmaz. Çünkü sahabi tarifinde biz herhangi bir kimsenin Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz'i mümin olarak görmüş ve o iman üzere ölmüş olmalarını şart koşuyoruz. Bir kimse Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz'i gayrimüslim olarak görmüş olsa, Efendimizin irtihalinden sonra İslam'a girse, o kimse mümin, e, sahabi sayılır mı? Sayılmaz. Keza bir kimse Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz'i mümin olarak gördü. Sonra Allah korusun kafir olarak öldü. Bu kimse sahabi sayılır mı? Bu da sahabi sayılmaz. Dolayısıyla mümin olarak görmüş ve mümin olarak ölmüş olması lazım ki biz bir kimseyi sahabi kabul edebilelim. Bu çerçeveden bu tarifi esas alarak baktığımızda Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz hayattayken onu görmüş insanların bir kısmının onun irtihalinden sonra e, dinden dönmüş olmaları Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin onları ashab olarak tanımış olması için kafidir. O hayatta onları ashab olarak tanıdı. Kendisine iman etmiş insanlar olarak tanıdı. O vefat ettikten sonra onların ne ahvalde olduğunu bilmemesi gayet tabidir. Onun irtihalinden sonra irtidat ettikleri için Havz Kevser'in başına geldiklerinde Efendimiz onları ashabından zannedecek ama irtidatları sebebiyle onlar Havz-ı Kevser'den istifade etme imkanı bulamayacaklar.